Duygusal bozukluklar hissi bozukluklara, hissi bozukluklar şizofreniye, o da paranoyaka kadar götürüyor. Ondan ilerisi de intihardır. İşte diyor ki burada, imanı bil ahiret ve Allah inancı, acz-i beşeriyle beraber hadsiz musibetler ve onu inciten harici ve dahili düşmanlara karşı istinat noktasıdır. Yani dahili ve harici düşmanları çözemedin, izah edemedin, yorumlayamadın, ona yön veremedin. Mesela su geldi ama kanal açıyorsun. Musibet gelmez değil. Eve su bastı, hemen bir kanalım var. Bodrum'da bir kanal şeyi var. Oradan bir verdin, su çıktı, tahliye oldu. Evde cam yok, odun yaktın, tüp çıktı, gaz çıktı. Kirbi çakma kardeşim, hemen pencereyi aç. Bir tahliye kapısı oldu. İşte hayatımıza gelen sel felaketleri, çıkan gazlara da cam açmak noktayı istinattır. Yani Allah'a dayanmak. Allah Allah'a dayanmak demek, Allah inancımızın kapasitesini ve kalitesini, çapını büyütmek. Kalitesini yükseltmek. Allah inancının kalitesini yükseltmek lazım. Kapasitesini büyütmek lazım. Ee, saha, kuşattığı sahayı. Mesela e, musibet olduğu zaman Allah var alemimizde. Karşımızda bir açık saçık geldiği zaman Allah olmuyor. Mesela ortak iş yapıyoruz. Emanet veriyorlar. Emanete ihanet ederken Allah hakim bize değil. Tartı yaparken, tişört alırken gidiyorsun, yazılı tişört alıyorsun, resimli tişört alıyorsun. Kendine ve çocuğuna. Allah hakim değil aleminde. Ya bilmiyordum. Bilmen lazımdı. Çünkü bu dünyadan gittikten sonra bilmiyordum diye bir özür yok. Askerlikte de öyledir. Askeriye gelmişiz. Mekruhtur. Mekruhtur. Ha? Namazda dursan arkadaki adam yazılı okuyor falan. Elhamdülillah Rabbil Alemin anlıyor. Kaliforniya mı yazıyor? Ne yazıyor falan. Ne oluyor? Namaza bir gidiyor. Yeni yeni türedi camilerde, ondan da ikra ettim yani. Ne önümden az bakıyorum ki Adidas yazıyor çoraba. Bilmem ne yazıyor çoraba. Vallahi reklam panosu. Adama sordum bir tanesini. Çorabından, şeyinden, affedersin pantolonun kıçından sırtına kadar. Delikanlı şu sorabilir miyim? Buyurun dedi. Vallahi bir dedim bu şirketlerden para alıyor musun? Hangi şirketlerden dedim. Dedim ya seni reklam gibi kullanan panolar, belediye dedim panoları parayla şey yapıyor, kiralıyor. Seni kiraladı mı dedim bu. Mesela ona da hiç unutmadım. Bak de, David mi, David mi ne yazıyor? David ne demek biliyor musun dedim. Davut'un şeyidir. Yahudi yani. Bir tane bir şey marka var giysi. David mi David mi ne şu böyle. Ondan sonra Ahmet. Ya bu dedim bak Yahudi reklam ediyorsun ama şimdi biraz sonra çıkıp da kahrolsun Yahudi diye bağıracaksın dedim. Belki de, de Amerikan e, şey Marlboro'yu da yakacaksın. Coca-Cola'yı da koyacaksın. Kahrolsun Yahudi diye bağıracaksın. <laughs> Allah hangisini yapsın? Fiilini mi yapsın? Yaptıktan duayı, fiili duvanı, sözünü mü?
Dedim bak reklam panosu olma dedim. Bari para al dedim ya, bedava olmasın. Hiç ses yapmadı, gitti son sünneti de kıldı. Tam çıkarken beni bekledi. Dedi ki beni uyardığın için çok teşekkür ederim. Ama bundan sonra daha takmayacağım dedi. Elhamdülillah. Bilmiyor. Ama böyle nazikane, böyle samimi söyledim şey yapıyor. Ve fakriyle bak. Bunu bitiriyorum. Fakriyle beraber ne kadar fakiriz? Sermaye ne? Bir nefes bak. Allahsız al hadi. Git astım hastalarına sor. Hani anlatmıştım iki hafta önce değil mi? O akciğer, iki hafta önce miydi? Ha şöyle demişti. Akciğer kanseri olan bir abimiz. Dedi ki abi dedi hem bana dua olur dedi. Hem benim kardeşlerime ben bir malzeme olayım. Ne? Şunu ne olur ilet dedi derse. Dedi ki akciğer kanseri ve yoğun bakımı çıkarttılar. Onu sonra diye böyle şeyle bana söyledi. İyi bir abimdi. Dedi ki ne olur onlara söyle. E, ne söyleyeyim abi? Hiç rahat. Yoğun bakımda olmadan, yoğun olmadan yoğun bakıldığını, yani aletsiz rahat nefes aldıklarının farkındalar mı? Ne olur bir defa farkında olarak aletsiz nefes aldığını bir yapsınlar. O zaman dedim ki hakikaten ya. Demek ki yoğun bakılıyoruz ki yoğun bakımda değiliz.